Geldik çiğ köfteler falan.
Süleyman fazla su koyuyor ama bak.
Çok mu su koyuyor? Hemen eleştirmeye başladım.
Bu saç değil Tayfun abi, dur.
Daha dur, kurban olayım, daha dur.
Bu saç değil.
Biraz da acıyı fazla koydum.
Ne yaptın?
Acıyı fazla koydum.
Fazla mı koydun?
Çaktırmayın.
Ha, biz de yiyeceğiz ama. Öyle mi?
Evet.
İsteyeceksin yine vermeyeceğim.
Taner anlat bakalım nasıl yaptın çiğ köfteyi?
Şey, şunu biraz yoğurayım da ondan.
Sonra taktıkça taktın, taktıkça taktın, kızı yaşlandırdın.
En hakkını veren masalardan biri olduğunuzu söyleyebilirim öncelikle.
Boynundaki kaf, onun üzerine taktığın ekstra kolyeni bile beğendim.
Bütün pulları gelin böyle yapıştırın. Yazık etmişsiniz kızın makyajına da.
Kuaförüm Sensin yeni bölümüyle yarın Show T V'de.